Herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız Siyasetname. Zamanının büyük vezirlerinden Nizamülmülk tarafından yazılmış bir eser. Ama bu kitabı okuduğumda aklıma şöyle bir şey geldi. Bugünkü bakanlardan biri bu kitabın içerisindeki düşüncelerle bir kitap yazsa ne olur diye düşündüm. Tabii ki cevap çok netti. Bir gün sonra istifasını vermesi gerekirdi. Çünkü kitapta geçen düşünceler, fikirler günümüz ezberlerini o kadar aykırı, o kadar aşıyor ki bugünün insanları böyle bir fikirle, düşünceyle karşılaştıklarında ilk yapacakları işlem linç etmek olacaktır. Ben de zaten bugün kitabın genelde bu yönlerinden olaya yaklaşacağım. Bugünün ezberlerine çok benzeyen noktalar da var. Oraların üzerinde pek durmayacağım. Daha çok aykırı noktalardan anlatmaya çalışacağım. Bunlara da mesela liyakat kavramı üzerinden başlayabiliriz. Çünkü Nizamülmülk'ün liyakat anlayışı bizim şimdiki anladığımız gibi daha çok bilen insan o işin en ehilidir gibi bir anlayış değil. O daha farklı açıdan yaklaşıyor ve liyakat için ilk önce o kişinin bizden biri olması gerekir tarzında bir görüşe sahip. Bunun için de tarihten birçok örnekler anlatıyor. En ilginci bu örneklerden Hazreti Ömer'le ilgili anlattığı örnek. O örnekte de Hazreti Ömer'in bir valisi bir görev için büyük bir makama Yahudi birini atıyor. Bu Yahudi artık Müslümanlarla nasıl bir diyalog oluştuysa Müslümanlar bunu Hazreti Ömer'e şikayet ediyorlar. Senin valinin atadığı bu Yahudi bize kötü davranıyor, işte bizi aşağılıyor, bizle iyi ilişki kurmuyor şeklinde eleştiriyorlar. Hazreti Ömer durumdan haberdar olunca çok sinirleniyor. Bu Yahudi Müslüman bir toplulukta ölmeden yaşayabiliyor, daha ne istiyor şeklinde de bir tepki veriyor ve direkt valisine yazıyor. Bunu o görevden azlet şeklinde. Vali emri alır almaz Yahudi'yi huzuruna çağırıyor. Aynı zamanda da o bölgede bu işi yapan ne kadar Müslüman varsa onları da huzuruna çağırıyor ve bunları sınava tabi tutuyor. Sınavın sonunda anlaşılıyor ki bu işi Yahudi kadar iyi bilen hiçbir Müslüman yok. Ve diyor ki demek ki bu iş Yahudi'de kalacak. Görevi tekrar Yahudi'ye veriyor ve durumu da aynı şekilde bir mektupla Hazreti Ömer'e anlatıyor. Hazreti Ömer mektubu alıp okuduğunda bakıyor ve aynı mektubun üzerine sadece iki kelime yazıyor. Yahudi öldü deyip aynı mektubu valiye yolluyor. Vali bunu görünce Hazreti Ömer'in bu konudaki ciddiyetini anlıyor ve Yahudi'yi görevden azlediyor. Yerine o konuyu en iyi bilen Müslümanı atıyor. Ve aradan belli bir süre geçtikten sonra bir bakıyorlar ki Yahudi'den daha iyi o görevi yaptığını fark ediyorlar. Ve vali şöyle bir tepki veriyor. Ömer yine haklı çıktı diyor. Ve buradan da Nizamülmülk konuyu aslında şuna taşıyor.
Siz bir yöneticisiniz ve sizin bir inancınız var, yönetimde hayalleriniz var. Altınızdaki bir makam sahibi bu hayalleri, bu inançları taşımıyorsa size ayak uyduramayacaktır. Yani onun bu konuları iyi biliyor olması çok anlam ifade etmez. Aynı zamanda bu makamı verdiğiniz kişinin halkınıza karşı da güzel duygular besliyor olması lazım. Yani halka karşı hoş duygular beslemeyen, halkı zaten aşağıda gören, hakir gören bir adamı makama atadığınızda o bu bilgisini hem yönetimle uyumsuzluğu hem halkla uyumsuzluğundan dolayı elverişli bir şekilde kullanamayacaktır. Hatta yeri geldiğinde belki o bilgisi sayesinde sistemi tıkayacak noktaya gelecektir. Bunlardan bahsediyor bize. Kitaptan anladığımız kadarıyla Alparslan aynı konuda daha sert bir tutum içerisinde. Çünkü devlet yönetimine getireceği insanların özellikle Hanefi mezhebinden olmasına aşırı derecede dikkat ediyor. Bu açıdan baktığımızda Nizamülmülk Hanefi mezhebinden değil, o Şafii mezhebinden. Buna da değiniyor kitapta. Benim Şafii mezhebinden olmam Alparslan'ın gözünde hep bir kademe aşağıda kalmama sebep oluyordu. Bu sebepten dolayı da ben ikinci bir hata yapmamak için çok uğraşıyordum. Bu benim makamımı kaybetme sebebim olabilirdi şeklinde anlatıyor. Tabi Nizamülmülk gibi Şafilere de Alparslan devlet yönetiminde görevler vermiş. Ama bir Şii ya da bir Batıniye devlet yönetiminde görev verildiğinde buna çok sert tepkiler göstermiş ve hatta yakın bir adamının, üst düzey bir adamının Şii bir yardımcı edindiğini duyunca onu şu şekilde azarlıyor. Sen benim devletimi yıkmaya çalışıyorsun ithamında bulunuyor. Bu adam da şaşırıyor, ya diyor bir tane adamdan ne olacak falan dediğinde Alparslan durumu şu şekilde izah ediyor. Evet diyor, bugün bir tane adam bir anlam ifade etmez. 2, 3 bunlar bir anlam ifade etmez. Çünkü biz güçlüyüz, onlar güçsüz. Yani sayısı da az olduğu için bize karşı bir şey yapamaz. Ama bugün bir olur, yarın iki olur ve bu sayı artar artar artar, belli bir sayıyı geçtikten sonra bunlar zaten bizim devletimize gönül bağı olmayan adamlar olduğu için ilk kullanacakları, bu güce ilk sahip olduklarında yapacakları hamle devletimizi yıkmak olacaktır. Bu yüzden de senin bu yaptığın iş benim devletimi yıkma çabasıdır şeklinde uyarıyor. Bundan sonra da Nizamülmülk olayı din ve mezhep seviyesinde bırakmıyor. Kendi tavsiyelerine aile faktörünü de ekliyor. Yani oradaki vurgusu da şu: bir adama vezirlik makamı vereceksek onun ailesinin de önceden vezirlik ya da devlet işlerinde bulunmuş bir aile olmasına dikkat edelim şeklinde uyarıyor. Bu görüşün de en büyük sebebi olarak o kişinin çocukluğundan itibaren devlet yönetme kültürü içerisinde yetişmiş olması onun bu görevleri daha layıkıyla yapacağı anlamına gelir şeklinde de vurguluyor. Şimdi bu görüşleri günümüz ezberleriyle değerlendirecek olursak tamamen zıt görüşleri olduğunu görüyoruz. Çünkü günümüzdeki liyakat anlayışının tek bir göstergesi var. O da o işi en iyi bilen adam olması.
Ama tabii ki bunlar genelde söylemde kalıyor. Çünkü kim iktidara gelse ya da bir noktada ciddi bir yönetim gücüne ulaşsa ilk uyguladığı uygulamalara baktığımızda kimse bilgiye odaklı adam ataması yapmıyor. Herkes bu önceki sıraladığımız kriterleri ele alıyor ve bu şekilde adam atadığını görüyoruz. İşte bu noktada ciddi bir sıkıntımız var. Çünkü söylemle gerçekler tutmadığı için bu gerçekler aslında üstü kapalı bir şekilde işliyor. Yani bir adam bir makama getirilirken aslında bu saydığımız kriterler çok fazla etkili ama bunların üstü örtülüyor. Sanki o adam kendi şahsi yetenekleriyle o makama gelmiş gibi bir resmiyet çiziliyor. Sonrasında da bu adam o görevde zarara uğrattığında ya da işler kötüye gittiğinde sadece o kişi sorumlu tutuluyor. Bundan dolayı da insanlar birilerine torpil yaptırırken, referans olurken çok fazlasıyla rahat bir şekilde hareket ediyorlar. Olayın ciddiyetinin farkına varmıyorlar. Oysa ki geçmişte baktığımızda bir kişi ciddi bir hata yaptığında onun oraya getirilmesinde vesile olan, referans olan kimler varsa ya da çevresi kimse onların da aynı şekilde o işten sorumlu tutulduğunu görüyoruz. Günümüzde de bu işlerin kaldırılması yerine biraz daha resmiyete dönüşmesi bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü mesela bankalar için düşünebilirsiniz. Bir adam bankadan borç alırken ne istiyorlar? Kefil istiyorlar ve bir adam da ona kefil oluyor. Sonunda kişi borcunu ödeyemediğinde banka şunu demiyor. Ya kefil de çok iyi adamdı ya, yazık oldu işte adam ödemedi ne yapalım falan demiyorlar. Hemen kefilinin yakasına yapışıyorlar. Gel bakayım diyorlar, bu zararı bir temin et. İşte bu şekilde bugün birine bir adam referans olduğunda, bir makama getirdiğinde o kişinin o makama verdiği zararın hesabının o referans olan kişilere de sorulması gerekiyor. Eğer bu şekilde bir sistem oturtabilirsek bu mantıkla, Nizamülmülk'ün anlattığı mantıkla daha kaliteli insanları üst makamlara getirme fırsatımız olacak. Çünkü bunun sorumluluğu da çok ağır bir şey olduğu için kimse güvenmediği bir adama referans olmaya kalkmayacak. Çünkü günümüzde en çok sıkıntımız bu. Adam birini hiç tanımıyor bile ama referans oluyor. Mesela kendi hayatımdan hatırladığım bazı şeyler var. Adam geliyor diyor ki benim referansım şu. Tamam diyoruz. Referans olan kişiyle görüşüyoruz. Bize bu adamı anlat nasıl biri dediğimizde ben onu tanımıyorum ki diyor. E sen referans olmuşsun olmadın mı diyoruz. Evet referans oldum diyor. E niye referans oldun o zaman diyoruz. Ya işte o benim arkadaşımın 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 oğlu. E bize ne kardeşim? Yani sen bu adamı tanımıyorsun ki. Biz bu adamı buraya alırken senin arkadaşına kontenjan açmadık ki. Senin referansından başvurmamızın sebebi senin şu ana kadarki hayatında göstermiş olduğun başarı ve gözlem yeteneğine güveniyoruz. Bundan istifade etmek istiyoruz.
Mesele tamamen bundan ibaret. Olayı torpil düzlemine çekmenin hiçbir şekilde bir anlamı yok. Buraya kadar anlattıklarımız üstü örtülü bir şekilde olsa da günümüzün birçok yöneticisinin uyguladığı tavsiyeler diye düşünebiliriz. Ne seviyede uyguluyorlar burası tartışılır ama genel yönetim ilkeleri aslında bunların etrafında dönüyor. Ama dikkat ettiğim özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın uyguladığı bir yönetim şekli var ki diğer yöneticilerde pek de karşılaşmadığım bir tarz bu. Aynı tarzın kitapta tavsiye şeklinde verildiğini görünce çok dikkatimi çekti. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Mesela Erdoğan bir kişiyi bakanlıktan azletti ya da bir makamdan düşürdü, attı, uzaklaştırdı diyelim. O kişiyi birkaç yıl sonra bambaşka bir makamda mutlaka görüyoruz. Yani bir görevden attığı bir kişiyi sistemin tamamen dışına itmiyor. Bu benim çok dikkatimi çekerdi. İşte kitapta da bundan bahsediliyor. Bir devlet adamını hiçbir şekilde devletin sistemin dışına atmayın şeklinde bir uyarıda bulunuyor. Hatta bunun için bir hikaye anlatıyor. Bir sultanın devrinde yaşanmış bir hikayeden bahsediyor. Orada görevlerinden bu şekilde uzaklaştırılmış 20-30 tane adam bir yerde toplandıkları fark ediliyor sürekli. Tabii bu sultanın dikkatini çekiyor, hepsini huzuruna çağırıyor ve hesap soruyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz falan diye. Onlar da artık yakalandık modunda itiraf ediyorlar. İtiraf ettikleri de şu: sen bizi devletten uzaklaştırdın. Bizim de elimizden gelen iş devlet işi. Yani başka bir işle bir bilgimiz yok, bir tecrübemiz yok. Doğal olarak ailemizin rızkını temin edemiyoruz. Bu yüzden de komşu ülkelerin hükümdarlarına, işte sultanlarına mektuplar yazmaya başladık. Kendi ülkenizde, devletinizde bize bu tarz görevler verin. Biz bu konuda bu devlette çalıştık, tecrübeliyiz falan şeklinde. Tabii bu mektuplar gelip giderken aynı zamanda bu devletle ilgili bilgiler de oraya gidiyor. Bu ciddi bir casusluk problemi aslında. Ve padişaha, o zamanki sultana bunu bu şekilde anlattıklarında herkesin beklentisi nedir? Yani bugün böyle bir durumla karşılaşsak vurun kellelerini demesini bekleriz. Ama sultan böyle yapmıyor. Hemen konuyu en bilgili vezirine devrediyor. Görev sende diyor, bunlara ne yapacaksan yap diyor. Vezir de Nizamülmülk'ün anlatımıyla çok böyle bilgili, görgülü bir vezir. O vezir bunları topluyor, iyi bir yediriyor, içiriyor, gönüllerini alıyor falan. Ondan sonra her birine bir devlette görev veriyor. Tekrar devlete bağlıyor bunları ve şu uyarıyı yapıyor. Bugüne kadar biz bir hata yaptık. Sizi sistemin dışında tutmamız bizim hatamızdı. Size bunu yapmamamız gerekiyordu. Ama siz bugünden sonra göreviniz başında aynı mektuplaşma işine girerseniz o zaman hesabını verirsiniz şeklinde de uyarıyor. Ve Nizamülmülk bunu anlatırken o vezirin yaptığı işin çok doğru olduğunu işliyor. İşte bu noktada şöyle bir anlatıma giriyor. Devlet yönetiminde birçok iş vardır. Siz bu işleri bir kişi üzerinde, birkaç kişi üzerinde toplamaya kalkarsanız diğer bu işi yapan adamları işsiz bırakmış olursunuz. Ve bu işsiz bıraktığınız adamlar kendi hayatlarının geçimi için, ailelerin hayatlarının geçimi için mutlaka farklı bir yola başvuracaklardır.
Ve onlar bu yollara başvurdu diye onları sorumlu tutamazsınız. Burada suçlu sizsiniz diyor. Aynı zamanda bu kadar çok görevi bir kişiye yüklediğinizde o kişi de bu görevlerde başarısız olacak. Onun da sorumluluğu sizdedir diyor. Ve bütün bu olaylardan sorumlu olarak da sultanı gösteriyor. Tabii kitap tamamen aykırı görüşlerden ibaret değil. Bunlara benzer birçok aykırı görüş olmasına rağmen biraz da bizim de şu an ortak düşünebileceğimiz görüşlerden devam etmek istiyorum. Onlarda da mesela şu vurguyu çok fazla yapıyor. Sultana özellikle. Sen bu halkın, bu devletin her tarafından sorumlusun. Yani bir tek vatandaştan işleyen tüm sistemine kadar her şeyin sorumlusu sensin. Allah'ın huzuruna çıktığında bütün bunların hesabını vereceksin. Ona göre hareket etmelisin. Bu yüzden de en alt tabakadaki insanı dahi dinleyebilecek bir sistem kurman gerekiyor şeklinde hikayeler anlatıyor ve diğer sultanların buna nasıl yöntemler geliştirdiklerinden bahsediyor. Kimisi sarayında bir yöntem bulmuş, kimisi halkın içerisinde belli noktalara gidip bu işlemi yapmış ama nasıl bir yöntem bulursan bul, halkının zulüm gören, mazlum, artık aç kalmış ya da yoksul kalmış, sıkıntı yaşayan insanlarını bulup dertlerini çözmek zorundasın şeklinde de belirtiyor. Bunun dışında kendi memurların, devlet adamların, vezirlerin, kadıların bunlar da halka zulmediyor olabilir. Bunu da sarayda otururken fark edemezsin. Bunu da bir şekilde fark edecek sistemler üretmen gerekiyor. Mesela en mantıklı olarak halkın arasında sadece ahiretini düşünen, makam peşinde olmayan, böyle cesur insanlar vardır. Bunları keşfet ve bunların senin huzuruna hızlı bir şekilde gelebilecekleri yollar oluştur ki bunlar senin memurların, vezirlerin, kadıların halka zulmettiği zaman hızlı bir şekilde sana bunu bildirebilsinler ve sen de bunların zulümünden dolayı öbür dünyada Allah'a hesap vermek zorunda kalma şeklinde uyarıyor. Ve böyle zulmeden bir adamını bulduğun zaman onu en ağır şekilde cezalandır ki diğer adamların şunun farkında olsun diye uyarıyor. Eğer biz de bunu yaparsak aynı cezayı bize de uygulayacak. Bunu düşünürlerse ülkende huzur olur, nizam olur, kimse kimseye zulmetmeye kalkışmaz şeklinde de tavsiyesini veriyor. Nizamülmülk Sultan'ın genel görevleri arasında işte bu şekilde halkın refahını sağlaması gibi örnekler verirken ya da halkı zulümsüz bir şekilde, huzurlu bir şekilde yönetme örnekleri verirken şunu da eklemeden geçmiyor. Halkın doğru bir şekilde İslami hayatı sürmesini de temin etmek zorunda diyor. Yani hem dışarıdan gelecek İslam dışı düşmanlara karşı halkı korumak zorunda, hem de kendi devleti içerisinde böyle sonradan türemiş, sapık diyebileceğimiz tarzda mezhepler ortaya çıktığında bunların engellenmesi yolunda sultanın büyük bir görevi olduğundan bahsediyor. Sultanın bir görevinin de insanların dinini korumak olduğunu açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Tabi bu noktadan baktığımızda kitabın tamamen dini bir kitap olduğunu düşünüyoruz. Ama içeriğinde bazı noktalarda dinen gevşeklik gösterdiği noktalar da var. Bunlardan da en bariz olanı şarap konusu. Özellikle şarapla ilgili hikayeleri anlatırken sanki çok normal bir şeymiş gibi anlatıyor. Bu kadar İslami içeriğe sahip bir kitabın şaraba bu kadar rahat yaklaşması biraz şaşırtıyor bizi. Ama şöyle de bir anlatımı yok. Yani şarap içmek helaldir demiyor. Özellikle de bir vurgusu var mesela. Batinileri eleştirirken onlar şarabı helal sayar diye de eleştiriyor. Yani şarap noktasında böyle bir uçta bir görüşü yok aslında. Mesela bir hikayede de şöyle bir anlatımı var. Sultan büyük bir ordu komutanıyla akşam oturuyorlar. Sabaha kadar şarap içiyorlar. Bunlar Müslüman bir sultan, Müslüman bir ordu komutanı. Cihat ediyor sonuçta bunlar. Ama şaraba da bir bağlılıkları var. Sabaha kadar içmişler. Artık sabah evine gitmek istiyor ordu komutanı. Sultan onu uyarıyor. Bak diyor, bu saatte dışarı çıkarsan bu alkolik vaziyette benim dışarıda görevlendirdiğim emniyet müdürüm var. İşte polis teşkilatım var. O zamanki adı farklı olsa da. Eğer onlar seni görürse o zaman sana sopa cezası uygularlar. Gel burada yat, ayılınca evine gidersin diye uyarıyor. O da diyor ki ya ben koskocaman bir ordu komutanıyım. Bana ne yapabilirler ki diyor. Çıkıyor gidiyor. Sonra sultanla ilk karşılaşmalarında sultan soruyor. Ya diyor nasıl atlattın benim emniyet teşkilatımı falan şeklinde sorunca ne atlatması ya diyor. Açıyor sırtını gösteriyor. Sırtı komple sopa izi. Ve sultan orada şu cevabı veriyor. Sen bunu hak ettin diyor. Çünkü sen sultanın sözünü dinlemedin diyor. Oradaki ilginç olan bu şarap mevzusunu da biraz bir kenarda tutalım. Şöyle bir ilginçlik var. Koskoca bir ordu komutanı böyle bir cezadan yırtamıyor ve geldiği yerde sultanın yanı ve yani sultan şunu demiyor. Ya onlarla karşılaşırsan işte benim selamımı söyle sana dokunmasınlar demiyor. Hatta o ilk konuşmada bu ordu komutanı ben şöyle komutanım böyle şeyin bana bir şeyler yapamazlar dediğinde sultanın verdiği cevap da şu. Ben olsam bana da bu cezayı uygularlar diyor. Yani sultanın verdiği emir, daha doğrusu dinin emri her zaman sultanın şahsının üzerinde tutulmaya çalışılmış. Bu da dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta. Kitap bu şekilde yeri geldiğinde bize aykırı düşünceler sunuyor. Yeri geldiğinde çok hoşumuza gidiyor. Yeri geldiğinde de böyle eski zamanlardan, tarihten hikayeler anlattığı için zamanında yazılmış bir tarih kitabı olarak bize farklı bir tecrübe yaşatıyor. Çünkü günümüzde yazılmış tarih kitapları genelde eskideki insanları bir kalıba oturtup o kalıbın içerisinde yazmaya çalışırken bu kitapta o zamanın hayatı direkt bir şekilde bize ulaştığı için çok güzel bir okuma tecrübesi bize vermiş oluyor. Önümüzdeki haftada yönetememe konusunu işleyeceğimiz kitabımızda görüşmek üzere.